Bir açalım. beş kilo makarna arkadaşlar. beş kilo. dört yüz lira Resul Demirel. beş yüz Halit Efe. beş yüz Halit Efe. Satıyorum. altı yüz Naci Rahmanlar. Rahmanlar Naci dayıma altı yüz. Satıyorum. Sattım.
Ha suya suya.
Evet. Evet, ihalemizde çok çeşitli malzemeler var arkadaşlar. beş traktöre yakın odunumuz var. Ee, iki tane büyük başımız var. Ona yakın e, küçük başımız var. Sırayla hepsini geçeceğiz. Evet, iki kilo badem. iki kilo badem. Arkadaşlar, diş badem, çıtır badem, ne ararsan var. iki yüz Yasin Demirel, iki yüz elli Harun. dört yüz İzmir İsmail abiden.
İsmail abi verin.
beş yüz Muammer Akçan. Badem beş yüz Muammer Akçan. bin lira Bekir Hoca'dan. Köyümüzün eski imamı Bekir Hoca bin lira verdi. bin lira verdi Bekir Hoca, satıyorum. Sattım. Hocam e, bağışladı. Bekir Hoca. Abi durun, acele etmeyin bak. Satacağız. Evet, Bekir Hoca bağışladı. iki yüz Harun Şener. beş yüz Muammer Akçan. Muammer Akçan beş yüz Rahmanlara satıyorum. beş yüz lira badem iki kilo. Sattım. Evet. Keşkeye kestiğimiz boyunun ciğeri, böbreği, ciğer almak isteyen ciğer. bin beş yüz geldi Fatih'ten. bin yedi yüz elli Dişçi Mustafa. iki bin lira Fatih Gökdemir. Fatih Gökdemir iki bin lira. Satıyorum. Sattım. Evet, bir adet kangal sucuk. Afyon sucuğu arkadaşlar. Afyon sucuğu. Demirci pazar yerine gelen sucukçudan üç yüz lira Ertuğrul Ormancı. beş yüz. beş yüz Ahmet Korkmaz. Sucuk, Afyon sucuğu. altı yüz. altı yüz Beran Efe. Beran Efe altı yüz lira satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Evet, bir adet daha. beş yüz Yasin Demirel. beş yüz elli Ahmet Korkmaz. altı yüz lira. Tarzan. Evet. altı yüz elli. altı yüz elliye satıyorum. yedi yüz Ertuğrul Ormancı. yedi yüz Ertuğrul Ormancı. Satıyorum. Sattım. Evet. beş litre ayçiçek yağı. Aynı devam. bin lira Mehmet Salih Akkaya ayçiçek yağı. bin lira ayçiçek yağı. Mehmet Salih Akkaya. bin yüz Naci Sönmez Rahmanlar. Naci Sönmez Rahmanlar bin yüz. beş litre ayçiçek yağı. Satıyorum. bin iki yüz Mehmet Ali'ler. bin iki yüz satıyorum. bin iki yüz ayçiçek yağı satıyorum. Sattım. Bak bunlar satıldı ha. Bunlar biliyor. Al kardeşim. Evet arkadaşlar, dokuz litre e, traktör motor yağı on beş kırk on beş kırk traktör sekiz yüz Okan Şen traktör yağı on beş kırk dokuz litre bin beş yüz Mustafa Korkmaz traktör yağı bin beş yüz Mustafa Korkmaz satıyorum.
sekiz yüz.
Arkadaşlar traktörümüzü alabilirsiniz. Buyur Ahmet abi. bin altı yüz Mehmet Yıldız. Eski muhtar. bin yedi yüz dedi Mustafa Korkmaz. bin yedi yüz Mustafa Korkmaz'a satıyorum.
Kaç oldu? bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz Şükrü Şen. Şükrü Şen. bin yedi yüz. Satıyorum. iki bin lira Mustafa Korkmaz. iki bin yüz Nazım Şen. iki bin yüz Nazım Şen. iki bin iki yüz. iki bin üç yüz dedi Nazım Şen. iki bin üç yüz.